Evet gençler, derslere devam ediyoruz. Bir önceki ders silindir yüzeyini yapmıştık. Bu derste de e, koni yüzeyini yapacağız inşallah beraber. Şimdi önce tanımı bir okuyalım hep beraber. Uzayda sabit bir noktadan geçen bir doğrunun sabit bir eğri boyunca hareket ederek oluşturduğu yüzeye genel koni yüzeyi denir. Sabit eğriye dayanak eğrisi, sabit noktaya koninin tepe noktası, hareket eden doğruya koninin ana doğrusu denir. Dayanak eğrisi alfa eğrisi olan ve te, tepe noktası T eşittir A B C noktasından geçen doğrunun alfa eğrisi üzerinde hareket etmesiyle oluşan koni yüzeyinin denklemi şu şekildedir. Şimdi gençler zaten bize denklem bu. Denklem bu verilmiş. Ee, zaten biz T'yi biliyoruz. T eşittir A B C. Bu nokta bize zaten verilecek tepe noktası. E, P'yi biz kendimiz alacağız. Biz silindire de aynı şeyi yapmıştık. P noktası X, Y, Z olsun diyelim diyeceğiz. T belli, P de belli. V zaten bir parametre burada. O da hep sabit kalacak. E, T S'yi nasıl yapacağını biliyoruz. T zaten belli. Bize S lazım. S dediğimiz şey neydi? S zaten alfa eğrisi, dayanak eğrisi zaten. Bunların hepsini gelip formülde yerine yazacağız. Denklemimizi bulmuş olacağız. Bu da gayet kolay bir şey. Hiç zor bir şey yok. Kesinlikle korkmayın. Evet, örneği yapalım hemen. Diyor ki dayanak eğrisi verilmiş, tepe noktası verilmiş, koni yüzeyinin parametrik denklemini bulun diye bize soruyor. Tamam, tamam. Bizim formülümüz neydi? Neyle yapacaktık? Şöyle yapacaktık. T P eşittir V duracaktı burada. Bir de T S vardı. T belli yazalım. T zaten bir sıfır birmiş. bir sıfır birmiş. S belli zaten bu eğrinin kendisi. Cos U bir ve iki sin U imiş bu. Evet. Biz bir de ne alacaktık? P alacaktık. P'yi de biz X, Y, Z alıyorduk. Gelip şimdi hepsini yerine yazacağız. Ve çözümümüzü yapmış olacağız. Evet, T P ne demekti? P eksi T demekti. Çarpı V, bu da S eksi T demek. X, Y, Z'den T'yi çıkarıyorum. O zaman bu ne olacak gençler? X, Y, Z'den T'yi çıkarıyorum. X eksi bir, Y eksi sıfır, Z eksi bir eşittir V çarpı S'den yani alfadan da yine T'yi çıkaracağım. Ne oldu bu? Cos U eksi bir, bir eksi E, ne yazacaktım ben? bir eksi sıfırdan bir, iki sin u'dan da bir çıkarıyorum. Evet, bunu bu şekilde yapmış olduk. Hadi bunu biraz daha e, düzenleyelim mi? Düzenleyelim. Şöyle yapalım. Taraf taraf eşitliyorum. X eksi bir eşittir dedim ben. Şu V'yi de dağıtayım. Neye eşit olacak bu? V cos U eksi V'ye eşit olacak. Y dediğimiz zaten bir. Z eksi bir de neye eşit? iki V sin U eksi V'ye eşit. E ben buradan e, neleri çekmem lazım? X, Y, Z'yi bulacağım. E hadi çok kolay işlem zaten. X'i yazdım. X eşittir V cos U eksi V artı bir. Y zaten bir. Z de iki V sin U eksi V artı bir. Tamam. Bütün ben şeyi e, U'lu V'li yazabiliyorum. O zaman yazdım. Fi U V eşittir dedim. X yerine yazdım. V cos U eksi V artı bir. Y yerine bir yazdım. Y yerine bir mi yazdım ben burada? Evet ama burada U'lu V'li yazmam lazım. Nerede hata yaptım? Bir yerde hata mı yaptım gençler? Yoksa doğru mu yaptım? Ee, he, evet, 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 evet. Şu V'yi dağıtıyoruz ya şuraya. Ee, V çarpı bir, burada V yazmam lazımdı. Doğru. O yüzden hata yapmışım şurada. Zaten hemen ortaya çıktı görüyorsunuz. Sıkıntı yok. Tamam. Burada V yazdım. Z yerine de iki V sin U eksi V artı bir yazdım. İşte bu bizim e, konimizin parametrik denklemi, U'lu V'li denklemi yazdık. E, silindirde yapmıştım. Hani bir de eklemiştim. Bu doğru, e, işte bu fi dönüşümü ya da bu parametrik denkleme göre e, işte regüler yüzey midir? Bakın demiştim. Burada yapmama gerek yok herhalde. Aynı şeyleri yapacaksınız yani. Jacobian matrisi oluşturup rankına bakacağız. Ona göre regüler mi değil mi diye bakacağız. Bu bizim parametrik denklemimiz, çözümümüz hakikaten çok kolay. Kesinlikle bunları büyütmeyin gözünüzde. Silindir yüzeyi, koni yüzeyi e, gayet kolay. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi gençler ben burada işte dönen yüzeyidir, tor yüzeyidir, işte kompakt yüzey, bağlantılı yüzey, e, bunları yönlendirilebilir yüzey falan bunları yapmayacağım. Çünkü neden biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar yazacaklar. Ya hocam bizim hoca e, arada bir sürü konu var. Onları da yazdırdı. İşte onları da e, yaptı falan diye yazacaksınız muhtemelen. Yazmayın.
Çünkü ben şöyle yapıyorum. Hani tarzımız şu, bilmeyenler için söyleyeyim. Yani biz sınavda çıkabilecek olan e, soruları çözüyoruz burada. Ve hocalarda e, sınavlarda genelde hani soranlar e, buradan soru soranlar silindir ve koni, koniyi sormuşlar. Yani diğerlerini çok sormamışlar. Hatta ben hiç görmedim yani. E, soran da vardır ama bana denk gelmemiş olabilir, bilemiyorum. Ama genelde bunlar sorulduğu için ben o diğerlerini saydı az önce saydıklarımı yapmayacağım. E, bunları bu, bu şekilde yani yüzey örneklerinde bunlar sınırlı kalacak. Daha sonra işte tanjant vektörden falan devam edeceğiz. E, söyleyeyim, bilginiz olsun. E, bunu bu şekilde yaptık. Bu bilgiyi de verdik. E, önümüzdeki ders görüşmek üzere. Beğenmeyi ve anula, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.